Öldür onu.
Abi diğer tarafında. Arkanda.
Vay Ersin abi görüyor musun? Of. Of. Of.
Of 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 of.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin, yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar yıkım oynayacağız. Ee, şöyle bizim ekip var işte. Ayrıyetten e, Karasakal var, Ahmet bildiğiniz üzere. Selim var, Egemen var. O şekilde el çevireceğiz. Ee, karşı takıma da bizim Remexus var, Mehmet Ali. Lan kimse yok mu burada? Bak orada patlayacak mı lan? Eren'e buradan selam. Ertuğrul. Ertuğrul'a buradan selam. Bak bu patlayacak, bu tehlikeli. Oo bizim Mehmet Ali aldı bak. Remexus alıyor buradan. Lan adamlar geldi. Ulan ölmeyin be. Tek kaldım. Tek kaldım. Tek kaldım. Hop bunu aldık.
Abi diğer tarafında. Arkanda.
Gel bakayım.
Bak Ersin abi görüyor musun? Of. Of.
<laughs> Buradan.
Of.
Of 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 of.
Yalnız var ya, tag life yapmak lazım ya.
Eyvallah.
Geçen ay galiba yönetici olarak çalıştırmadı. Ondan böyle.
Selim.
Yani bak Ersin abi benim keşke video çekelim seni ya. Çok güzel oldu ama var
Video.
Beyler U T X kadar güzel bir
ya.
Aynen video.
silah yok. Oo.
Hadi.
Oha Sergen abi.
Lan o Sergen'e bak lan. Hadi bak dalacağım.
Sergen zor oluyor hile mi ya?
Şöyle. Neyse. O bizim adama daldık. Oğlum kime şekil? Tamam. Ya bu var ya Selim var ya K S C ya.
Ahmet korusana Ahmet.
Ben vuruyordum.
Ahmet helal be.
Ya çiziyordu.
Hadi yeseydi
Çiziyordu.
Ahmet bir şey söyleyeyim, kaç canı vardı biliyor musun?
çok güzel olacaktı ya.
on yedi on yedi canını bırakmıştı.
Kaç ya? Harbi mi diyorsun?
Hadi be.
Var ya abi çiziliyordum ya.
Vallahi tam sigara içerken girdi.
<laughs> Abi sigara mı içiyorum bir de?
Mouse'u bırakmıştı.
<laughs>
Çok
Daha ta-
Ahmet sen tek kardeş misin yoksa?
Bu adam ne yapacak lan şimdi? Hadi. Hadi bas şu. Oo, döne döne geldi. Çüş. Kafa attı ama sanki kafa attı ama body gitti ya. <laughs> Değişik bir şey oldu ha. Hadi bakayım.
Kafa
Ahmet abi
Hadi
senin oradan
askerlik
bakayım.
herhalde.
yaşın kaç senin Ahmet abi?
Efendim yirmi üç olacağız inşallah.
İnşallah.
Askere gittin mi abi sen?
<laughs>
Efendim?
Askere gittin mi diyorum.
Yok gitmedim.
Hmm.
Hadi bakalım. Hadi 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 gel bakayım. Bir geçti. Oo, oha. Lan gitti kafadan. Şunu da indireydik iyiydi be. Bak ben şimdi yürek yedim buradan.
Hadi. Ya şunu şöyle değişik bir stille vurmak istiyorum da. Ya bak bu çocuk. Lan bu çocuk nasıl kafadan alıyor lan bunu? Anlamadım ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo şöyle indirseydim ne güzel olurdu be. Lan Selim'e bak ya. Tam bir K S C.
Ağlama.
Benim de pek gidesim yok ya aslında.
Hadi bakalım. Video, video kardeşim de şimdi yazamıyorum. Bak kill kasmaya çalışıyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Böyle arada bir yıkım atıyoruz. Klan V S'lerde aynı şekilde yıkım atıyoruz. Eren'e selam demiştik.
Öyle söyleyeyim.
Kim? Abi söylüyorum söyle adım
Şansım mı sistem mi?
Ya şerefsiz ya.
Kalıcıyım.
Bir de çift takla atıyor.
Kalıcıyım ha selam. <laughs>
Ben yine ikiye beş gidiyorum.
Oo orada biri var. Ama tutmadı.
Her zaman için koruyorsun.
Burada birisi kesin.
Bu adamda hile var ha.
E ben de ikiye beş gidiyorum.
Bak şu kutunun,
Anlayamam nedir var ya.
Skoru koruyor.
kutunun arkasında genelde var ya insan oluyor burada ama
Ne hilesi lan, hiçbir şey yok vallahi, hemen ağlama.
Var var hile var.
şimdi yok.
Bekle yok. Adam az önce bir mermi attı bana full cana.
Hadi bakayım.
T T C ile.
Ersin mi Mersin mi? Onda da bir hile var bence.
<laughs> Bizde yok, bizde temiz.
Bana vuruşlar yapıyor Ersin.
Aa geldi.
Ersin Yekin mi?
Hmm.
Oo enerji basmış var ya, çok tehlikeli be.
Tanıyor musun?
Hadi bakalım. Hadi be, kafayı yedik iyiydi. Ha bak bu enerji basmış, bunu böyle alalım kafadan, çok güzel.
E sen bunu vurdun ya, yeter zaten.
Ya Egemen'e bak ya.
Bunu
Anca bizi öldür ha.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
O stilim yeter.
Dominik de bir bir
Kan
<laughs> Arkada, arkada Survivor
duruyor.
Acun'u buradan beri duyuyoruz, helal olsun.
oynuyor.
Egemen.
<laughs> Oğlum çözmek için mal
Mikrofonuna basma mal.
Ee,
herif çözmek için E'ye basmam gerekiyor.
Çözerken.
<laughs> Mal.
<laughs>
Çözer.
Adamlar soruyor bak. Ulan Egemen.
Adam T V sekizi T S'ye getirdi.
Neyse sıkıntı yok, uzasın yani.
Bomba da mı çözmüyor?
Zaten biz alacağız, sorun yok.
Egemen'den sesi açıyoruz abi, bizden sesi kapatıyoruz.
Egemen'in var ya arkasındaki artık e, şey olayı anlıyoruz.
Tasarruf etmeye çalışıyoruz.
Televizyon izlemesek bile izlemiş kadar oluyoruz.
Oğlum millet onu izlemek için televizyona ne kadar para veriyor.
Her gün bölümü kaçırmadan dinliyoruz böyle.
Para verin lan bana. Of! Sizin basın arkasına uçtum.
Ha.
Ay gidiyor.
Senin lanet olası pislik.
Eyvallah, eyvallah. Ah.
Ölümün elimde olacak.
<laughs> Ya bak var ya.
Vay lan, nasıl vurdum ben onu?
Ahmet helal.
Hile bile bir şey olmalı abi, bak bakayım altta bir şey açık mı Ahmet abi.
Vallahi inceleyeyim ben şuna bak.
<laughs> Buradan fake atalım da belki adam yokmuş, tamam yok.
Değil nereye gitti?
Lan kim tarıyor? Ya nasıl yemez be?
Oh ya bunda hile var ya. Harbiden bak.
Lan hiçbir şey yok.
Anlayamazsın.
<laughs> Eyvallah beyler.
Var var var.
Kaç tane bıçak attım.
Gel kill kasacağım.
Anlayamazsınız.
Kill kasmam
Motorun yaptığı
Şimdi mi hile oldu adam?
lazım.
dalga.
<laughs> Bizimkiler yamyam gibi vuruyor mecbur.
Anlayamazsın.
Ersin, Ersin Yekin canlı, Sergen abi canlı. <laughs> Aa geldi kurt. Oo Ahmet'e gel.
Öyle dalga geçme amaçlı şey yaptı. Stilim yeter abi seviliyorsun falan yazdı.
Ahmet indiriyor ya.
S S aldım dedim ben bunu paylaşacağım.
İyi, sekize üç gidiyoruz. Son iki round.
Beyler istediğiniz böyle map varsa ya da hangi tür oyunlar istiyorsanız alta yazabilirsiniz.
<laughs>
Yorumların hepsini dikkate alıyorum. Bir tane bile olsa bu zaten benim aklımda kalıyor. Ona göre videolar çekiyorum.
<laughs> Ya manyak cümle. O nasıl bir cümle lan?
Siz de yazarsınız. Adam, aa, adam burada.
Ne?
Gelsene, gelsene. Gelmiyor, gelmiyor, tamam. Basalım bakalım. Lan o, orada
Ya Sergen abi.
Vallahi var ya, başka biri olsa söverdim hile diye de.
biri var, burada biri var. Bak şimdi.
Öldü. Tamam mı? Öldün, ondan sonra öldün.
Oo dur gel bak. Of, kafasına çok iyi girdi.
Like.
Kaçmam lazım ya da neyse üstüne yürüyeceğim. Gel bakayım gel. Çok güzel.
He.
Sıradakini, sıradakini alalım. Bak biri var orada.
Orta kapıda abi, orta kapı.
Ne ortası ben burada. Oğlum beni mi öldürteceksiniz?
Hayalet bile patladı.
Gel bakayım. Bak bak yavaş yavaş yaklaşıyor bak.
Ersin abi tutundu yukarı.
Hop. Gel bakayım. Olmadı. Of.
Çin'den geçti. Çin'den.
İçinden geçeceğim. Bu iyiydi. Gerçekten bu iyiydi.
Orta kapıda abi. Şunu orta kapıda normal kurt vurun ya. Allah'ını seviyorsanız ya.
Lan nerede? Adamı görsek vuracağız mı?
Orta kapının üstünde benim çıktığım yerde yetmiş canı var.
He.
Çizseniz onu orada.
Lan. <laughs> Ana kafası kaçtı.
Çiz çiz. Zıpla vur.
Lan kaçırıyorum.
yetmiş canı var abi. yetmiş canı var. yetmiş canı.
Vallahi benim canım daha önemli.
yetmiş, yetmiş. Çiz.
<laughs> Lan dört cana kaldı. Şansa bak.
Ersan çizsene yetmiş canı.
Çizemem kardeş.
He.
Benim bıçağım ekmek bıçağı.
Canın kaç senin?
Kardeş öyle bir ses kasıyorum ki kurdun hangi hangi kurt olduğunu bile öğreniyorum bak.
Hele hele yalancı pis. Yalancı pis kertenkele.
Kardeş tıfıl kesiyoruz biz zaten. Direkt.
Boşluğu e, şey yaptım bak Ersan abi.
Lan biri patlayacak en son bana var ya. Hadi bakalım. Kimse yok. Güzel. Şu red'e de takılmasak.
Gel lan Mehmet Ali.
Aa biri var ama. Anam anam. Of oradan var ya bir headshot çekeydim.
Senin lanet olsun.
Kaç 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 kaç. Şimdi basarlar burayı. Bak basacaklar. Vurayım mı sırtına Egemen?
Ya.
Oha adam yanımızda hayalet ha.
Aa geldi.
Alın onu.
Hayal etme. Direkt taramam lazım onu.
Evet önünde önünde
Ben de dedim o adam.
Son el, son el ya.
abi. Bak aşağı düştü. Çiz çiz çiz.
Tarayacağım nerede? Ne çizmesi ya? Kill kasıyoruz. Kill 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 kill.
Ersan abi kaç kaç. La.
Gel buraya.
O nereden geldi ya?
<laughs> Tırraya ölemem.
Ya vallahi var ya.
Arkadaki güç kurdu vuracak.
Ahmet abi senin esnasında adam bak biri takla attığı anda Ahmet abiye denk geliyor.
O ulan Selim cebelleşi vay be. Kim aldı? Selim de aldı, o da aldı. İyi güzel.
Hep aynı, hep aynı soru ya.
Ersin abi bu sefer çok güzel açmışsın.
<laughs> Açma yok kardeş, Black X'e.
Kafadan kafaya skinim yeter neden ben?
Çalışıyor yani Black X'e. <laughs>
Hmm.
Neyse arkadaşlar, bu tür videolar istiyorsanız şöyle YouTuber'larla ilgili e, buradaki herkese buradan selam olsun arkadaşlar. Odadaki herkese selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.